Sevgili izleyiciler, ikinci sayfadan günaydın. Şimdi içimden şunu geçiriyordum Gülşen.
Ne?
Bizi susturmanın iki yolu var. Sana Aşk-ı Memnu'yu izletsinler, bana da Toygar Işıklı'nın bu müziğini dinletsinler. Susuyorum.
Sen dizisinde konuşmaya devam ediyorsun.
Konuşmaya devam edebilirim.
Biz şimdi yayın çıkışları akış hazırlıyoruz işte. Değil mi? Telefonla bağlanıyoruz, bilgisayar önümüzde.
Evet.
Ben de klasik bir Aşk-ı Memnu açık ve Müge tam bir şey söyleyecek. Müge bir dakika diyorum. En heyecanlı sahne diyorum ve onu izledikten sonra akış hazırlamaya devam ediyoruz. Müge diyor ki o sahneyi senin ezbere bildiğine eminim.
1 milyon kez, 1 milyon kez.
Diyaloglara kadar her şeyini ezbere biliyorum ama bir türlü de doyamıyorum.
Vallahi inanılır gibi değil ya.
Sonda söyleyeceğimi de başta söylemek istiyorum. Bihter Beren Saat'tir, Beren Saat de Bihter'dir. Nokta.
Kesinlikle.
Yani 1975 versiyonunda
Behlül de Kıvanç Tatlıtuğ'dur.
ya düşünemiyorum, Behlül kim olabilir diye düşündüm mesela dün akşamda.
Benim de aklıma.
Derdime de bakın Allah aşkına. <laughs> Behlül kim olsun diye düşünmüşüm dün akşamdan beri.
Allah Allah 2023'te böyle dertler versin.
Vallahi doğru söylüyorsun.
<laughs> Yeni yılda böyle dertler versin.
Allah başka dert vermesin.
Ama ben de şöyle düşündüm. Farah Zeynep Abdullah çok başı... Şimdi haberi okuyacaksın. İstersen ondan konuş.
1975'te Müjde Ar'dı Bihter. 2008 yılında Beren Saat canlandırmıştı. Şimdi ise 3. Bihter dönemi başlıyor. 3. Aşk-ı Memnu dönemi başlıyor. Bu kez Bihter'i de efendim Farah Zeynep Abdullah canlandıracak. Filmin adı da dijital bir platform için çekiliyor. Bihter. Farah Zeynep Abdullah da sayfasından yaptığı paylaşımla bunu duyurdu.
Paylaştı böyle alevli bir paylaşım.
Önce bir inanmak istemedim ama imzaya baktım. Birsen Altuntaş imzasını görünce bu haber %100 doğrudur dedim.
Evet.
Zaten dakikalar sonra da Farah'tan bir açıklama geldi.
Arkadaşımız bir alevli alevli şey de attı.
Evet.
Farah Zeynep Abdullah oyunculuğuna hayran olduğumuz isimlerden, son derece yetenekli, son derece hoş ve doğal ama çok başarılı ve artık efsane olmuş, ikon haline gelmiş bir karakter, bir dizi. Yıllar içinde de tekrarları dönüyor, dönüyor, duruyor, dönüyor. Böyle bir yükün altına girerken nasıl ikna oldu, nerede ikna oldu merak ediyorum. İkna edilmesi o kadar da kolay bir isim değil çünkü.
Tabii.
Daha önce birçok şeye hayır dediğini ya da canı sıkıldığında bıraktığını biliyoruz. Ama Beren Saat, Bihter, Behlül, Kıvanç Tatlıtuğ ve yaklaşık 10-11 yıldır senede 3 kez tekrarı.
Doyamadık zaten ama yeni projeyi de merak etmiyor değilim, onu söyleyeyim sana.
Sen şimdi tabii ki meraktan bakacağız ama sen şimdi bir Aşk-ı Memnu hayranı olarak, fanı olarak, hatta hayranlığı da geçmiş vaziyette.
Fan.
Bakmayacak mısın? Beren Saat, Bihter daha iyiydi. Behlül'e bakışı daha farklıydı. Bu o oyuncuyla olmamış. Bu o...
Sonra Farah Zeynep Abdullah kızacak bu yorumlara. Farklı yorum getirdiğini söyleyecek ama biz bazı şeylerde farklı yorumları pek sevmiyoruz. Bazı şarkılarda, bazı dizilerde, bazı karakterlerde.
Daha film başlamadan, daha film izlemeden zaten başladım ben yorumlar yapmaya.
Kalsın istiyoruz orada. Tabii.
Farah'ın bir kere çok naif, çok masum bir suratı var. Beren Saat'e bakıyorsun, Beren'in o bakışlarından, o Bihter hallerinden, böyle o gözlerden ihtiras, ne bileyim şehvet fışkırıyor.
Fettan. Fettan güzel. Evet.
Kadından böyle fettanlık akıyor. Hırslı, böyle nefreti belli edebiliyor falan. Yani tamam, Farah da çok iyi bir oyuncu. İyi bir Bihter çıkaracağına eminim ama yani Beren Saat'i unutturabilir mi? Soru bu aslında. Beren Saat'i unutturabilir mi? Beren'in canlandırdığı Bihter'i unutturabilir mi? İşi bu anlamda çok zor. Senin de söylediğin gibi merak ettiğim diğer soruda Behlül kim olacak? Behlül kim olabilir diye düşündüğümde aklıma kim geldi biliyor musun?
Mutlaka akıllarında birileri var. Kim?
Bir Alp Navruz geldi. Çocuk Yürek Çıkmazı dizisinde sana şöyle söyleyeyim, Müge döktürüyor. Gerçekten çok iyi oyuncuymuş.
Evet, sen sabah söylediğin yürek çıkmazını.
Evet. Çok iyi oyuncu. Zaten Mesut Akusta da aynı şekilde çok iyi oyuncu.
Olabilir.
Yani olabilir.
Ha.
Bir oturtturdum kafamda ama tabii bir Kıvanç çok zor.
Yani şöyle, böyle bir 10 kişilik bir listeyi hazırlarsan önüme, hani diyelim ki ben de yapımcı olsam, içlerinden bir tanesi olabilir diye düşünürüm ama direkt aklıma gelmiyor.
Hı hı. Mert Ramazan Demir'i koydum oraya, çok çocuksu kaldı.
Çok çocuksu.
Çok küçük kaldı. Alp Navruz sanki olur gibi geldi.
Hayır, olmaz.
Asıl Adnan Bey kim olabilir? Matmazel kim olabilir?
Beşir kim olacak?
Firdevs Yöreoğlu kim olabilir?
<laughs>
Yani Nebahat Çehre'den daha iyi kim Firdevs Yöreoğlu olabilir? Gerçekten kastı oluşturmak o kadar zor ki.
O dört dörtlüktü.
Müge, sana bir şey söyleyeceğim.
Ve
Bilmiyorum katılıyor musun? Bihter değil de keşke Behlül şey olsaydı. Behlül filmi çekilseydi.
devamı gelseydi.
Çünkü biz Bihter'i 24 Haziran 2010 tarihinde toprağa verdik.
Biz onu merak ediyoruz. <laughs> Allah'ım ya.
Bihter'i 24 Haziran 2010'da gömdük. Benim doğum günümde Bihter'i kaybettik. <laughs> Hiç unutmuyorum. O yüzden tarihi.
Her 24 Haziran'da ne yapıyorsun Gülşen'cim? Mutlu yıllar diyorum, helva kavuruyorum diyor.
<laughs> Bihter adına helva kavuruyorum.
<laughs> O kadar <laughs> içselleştirecek olayı yakında.
Şaka tabii. Gerçekten ben Behlül'ü niye merak ediyorum?
Sen de bence bu projenin içine gir.
Behlül'ü olabilir. Danışmanlık hizmeti verebilirim. <laughs> Müge, Behlül'ü de en son biz
Farah Zeynep Abdullah bu kadar hakim değildir Bihter rolüne.
Bihter'i de biz en son Bihter'in mezarı başında Behlül kaçar derken bırakmıştık.
Onun devamını merak ederim.
Behlül kaçtı.
Kaçtı, nereye gitti?
Behlül nereye gitti? Hiç Nihal'le karşı karşıya geldi mi? Ya da Nihal'e kendine geri döndürmek için bir çabası, bir girişimi oldu mu? Adnan Bey'le hiç karşılaştı mı? Yani Matmazel'le Adnan Bey ne yapıyorlar? Ben sonraki evreleri merak ediyorum aslında.
Belki de Matmazel'le daha sonra.
Behlül'e güvenilmez <laughs> amcasına kime aşıksa, amcası kime gönül koyarsa Behlül ona yürüyor.
Evet. Ya bir de şey tabii.
Yani her türlü senaryo yazılabilir üstüne.
Müge, Behlül o evden nasıl çıktı?
Ama
O kadar rezilliğin üstüne o evden nasıl çıktı? Eşyalarını ne yaptılar? Onun böyle tavan şeyde duvarında asılı bir tablosu vardı. O böyle herkesin duvarına asılmıştı o dönem o tablo, biliyor musun? O tabloyu ne yaptılar? En son evin içinde görüyoruz o tabloyu ama.
bu dizi çekildiğinde, hayır bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir sürü soru var. Behlül çekilmeliydi. Bihter değil.
Bu dizi çekildiğinde 2011 miydi?
2008-2010.
Tamam, 2010'da bitti. Yıl 2023. Oo, ne rezillikler <laughs> yaşadık. Neler yaşadık. Üstü kapatıldı, unutuldu. Üstüne ılık sular, soğuk sular içildi.
Evet.
Behlül bu kadar olaydan sonra köşke dönmüş çok mu? <laughs> Döner. Paşalar gibi de yaşar.
Bir de şimdi kastı oluşturuyoruz. Ben dedim ki Alp Navruz olabilir Behlül dedim. Nihal kim olabilir diye düşündüm. Kim olabilir biliyor musun? Nokta atışı.
Ayşe Turan olabilir.
Yok. <laughs> Miray Daner olabilir.
Ha, Miray Daner olur.
Miray Daner'de o hırs var. O gözlerinde falan biraz Nihal'i görüyorum ben Miray Daner'de.
Aa, şey de biraz matmazel olabilir ama bu sefer insanların aklına da kuş uçuşu gelir.
Kim?
Birce Akalay.
Birce Akalay mı?
Evet, saçını falan biraz değiştir, matmazel çıkar ondan.
Matmazel çıkabilir, doğru söylüyorsun.
Evet. Ama bilmiyorum, çokça konuşulmuş, görüntüleri hiçbir surette unutulmayacak. Senede 4 kez, yani her 3 ayda <laughs> bir şey gibi tekrarlanan, seyirciye ödül gibi tekrarlanan bir dizinin yeni versiyonunun ne kadar benzeyecek, ne kadar benzemeyecek. Ama çekilmesi Farah Zeynep Abdullah ve o kadronun işini güçleştirecek. Karşılaştırma kadar zor ve sinir bir iş yok bir kere.
Dün sosyal
İster istemez. Neler yazıyorlar?
medyada Müge 1975 ile 2008 Bihterlerini karşı karşıya getirmişler.
Tabii.
Aynı diyalogları birleştirmişler.
Müjdat.
Kim daha iyi oynuyor diye Müjdat, Beren Saat karşı karşıya getirilmiş. Hazır mı elimizde bir görüntü var mı? İzleyelim.
Neriman Köksal ve Müjde Ar'a da yani saygısızlık etmek istemem. Efsaneler onlar zaten.
Tabii canım.
Ama Beren Saat'le Nebahat Çehre'nin karşılıklı diyaloğu, Toygar Işıklı'nın da müziğinin onları güçlendirip yükseltilmesiyle daha çok etkiliyor. Ama 1975 yılında TRT'de yayınlandığında belki de kim bilir bizim 2008'de izleyip "Oo" falan dediğimiz gibi insanlar ayağa kalktı o dönem.
Evet. Evet.
Yani siyah beyaz televizyon yapımlar son derece az, daha kısıtlı. 5 bölüm zaten yanılmıyorsam 5 bölüm sürmüş.
Evet, çok ben izledim, onu da izledim biliyorsun.
Evet, evet.
Firdevs Yöreoğlu da Defne Samyeli olabilir demişler.
Ben de ara ara izledim. Olabilir.
Ama çok genç kalmaz mı o karaktere?
Yo, oynarlar.
Acaba aslında şöyle bir hoşluk yapsalar. Müjdat olsa.
Aa, çok güzel olur.
Ha? Müthiş olmaz mı?
Çok güzel olur. Evet, Müjde Ar'ı da seyirci ne kadar özledi.
Alp Navruz demişler. Bak bana katılıyorlar Mügeciğim. Şimdi bir tane yoruma denk geldim.
Olabilir.
Bana katılıyorlar oldu. <laughs>
Gözüm <laughs> <laughs>
Aha vallahi bak yazmışlar.
Gözüm biraz böyle Kıvanç Tatlıtuğ'a yakın isimleri şey yapıyor, arıyor.
Evet, sizin sorularınızı ben de çok merak ediyorum. Kaç sezon izledik? Tekrarlarında bile sustuk. He, mühim sahneler var diye sustuk. Aynen öyle, biz de kadroyu oluşturuyoruz. Farah değil de Bihter rolüne Merve Boluğur mu acaba çok yakıştırdı demişler.
Yok.
Kim gelirse gelsin. Yani hep bir Beren Saat deriz. Beren Saat kolay kolay unutulmaz.
Yani bakın bir süre sonra da Beren Saat'le Kıvanç Tatlıtuğ'un çekimleri New York'la İstanbul arası gerçekleşen filmi değil mi?
Evet.
Filmi şeye gelecek, bir dijital platformda gösterecek. Orada bile Bihter'le Behlül'ü karşılaştıracağız. Orada da bir aşk hikayesi ama Aşk-ı Memnu gibi değil, başka bir hikaye anlatılıyor. Orada bile diyeceğiz ki Bihter'le Behlül'de daha iyiydiniz ki bu Bihter yani.
Evet, Nermin Uçar diyor ki kızlar Miray Daner Nihal olamaz. Çünkü Nihal karakteri biraz iticiydi. Miray çok tatlı bir kız. Miray'ı siz herhalde Kuş Uçuşu dizisinde izlemediniz.
Pardon, kuş uçuşunu izleyin.
Orada gayet iticiydi.
Son sürat itici bile insanın <laughs> sinirlerini bozuyor. Orada Nihal'i al öp başına koy. Çok başarılı bir oyuncu. Yani bize bu hissi verdiyse ne kadar iyi.
Gülşen aynı benim gibisin demiş Ali'ye. Evet, Aşk-ı Memnu fanları beni çok iyi anlar. Kalpler karşılıklı. Nasıl ki Bergen'i başkasından izleyemeyiz, artık Bihter'i de Beren'den başkasından izlemek ona ihanettir demiş. Ben dediğim gibi
Bu Farah Zeynep Abdullah'ın da kaderi bu mu?
ne?
Bir başkası oynuyor ya da bir başkası oynamıyor, sonra vazgeçiliyor, kabul etmiyor, o onu alıyor.
Kabul etmiyor. Evet, böyle bir kader.
Değil mi? Bergen'de öyle bir kader olmuştu. Şimdi de Beren Saat'in yaklaşık 1,5-2 yıl boyunca canlandırdığı rolün üstesinden gelmeye çalışacak. Mutlaka Behlül'ü oynayacak karakterler vardır. Ellerinde bir liste vardır. Bakalım kim işi gücü bırakıp koşacak.
Aa, Adnan Bey'i kim oynayacak? Benim aklıma bir isim geldi. Ay niye ben heyecanlandım şu an? <laughs>
Haluk Bilginer oynasın.
Söylüyorum, hazır mısın?
Ha?
Hemen evet diyeceksin. Halit Ergenç oynasın. Halit Ergenç oynasın.
Hayır olmaz.
Aa, ciddi misin?
Hayır olmaz. Hayır, hayır, hayır.
Kız da Miray Daner.
Miray Daner çok iyi oldu. Bak cuk oturdu. Aklıma şu an Miray Daner'in dışında başka isim gelmiyor. Ama Halit Ergenç, aa.
Sen kim dedin?
Böyle daha kimi dedim? Haluk Bilginer'i söyledim.
Haluk Bilginer bilemedim.
Çünkü neden biliyor musun? Farkında olmadan o kastaki, Aşk-ı Memnu kastındaki tiplerin benzerlerini seçmeye çalışıyorum.
Kim olabilir?
Böyle biraz aklar düşmüş falan.
Ha sen tabii. Aynen. Renkli gözlü değil, biraz daha esmer olsun istiyorsun sen.
Evet, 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 evet.
Evet, Murat Tolga Şen de efendim, sinema ve televizyon eleştirmeni Murat Tolga Şen de bu konuyla ilgili şöyle bir yorumda bulundu 2. sayfa official sayfasının altına.
Aşk-ı Memnu TRT tarafından dizi yapılmış. 1975 yılında yayınlanan bu dizide Salih Güney ve Müjde Ar seyircinin gözünde Behlül Bihter karakteriyle özdeşleşmişti. Kanal D versiyonunun şansı seyircinin artık o diziyi unutmuş olmasıydı ama Beren'li, Kıvançlı Aşk-ı Memnu tekrarlarıyla hala gözde ve Bihter imajı hala Beren Saat'e yapışık. Farah Zeynep Abdullah eğer partneri iyi seçilirse rolün hakkını verir. Ancak Aşk-ı Memnu'nun sinemada bilet sattıracak bir bahanesi var mı tartışılır dedi. Sonra da bir düzeltme yaptı. Sinemada değilmiş diye dijital platformda, evet bir dijital platformda yayınlanacak proje.
Zaten yapımcılar şu an sinemaya değil dijital platforma çalışıyorlar.
Dijital platformda çalışıyor aynen.
Evet. Peki siz yazmaya devam edin, ara ara göz atar sizle paylaşırız.
Evet, Behlül kim olsun?
Yapımcılara buradan duyururuz. Çünkü onlar da bazen magazin programlarını ve Instagram sitelerini takip ediyorlar. Hafif bir yönlendirme oluyor.
Kastı beraber oluşturalım hadi.
Evet. Ama
Firdevs Yöreoğlu kim olsun? Adnan Bey kim olsun? Behlül kim olsun?
gözünüzü seveyim, o hayranlar böyle 20'li yaşlarda gene başlayacaklar ya, Burak Özçivit, Hande Erçel, Kerem Bürsin, onlara başlamayın. Daha gerçekçi tablolar çizelim burada.
Sana bir şey söyleyeyim mi son olarak Müge?
<laughs>
Öyle bir kast oluşturmuşlar ki son Aşk-ı Memnu'da.
Ha.
Ben Beşir'in yerine bile birini koyamıyorum. Cemile'nin yerine bile birini koyamıyorum yani. Öyle cuk bir kadro.
Aşağıda mutfakta çalışanların yerine bile insan...
Evet, aynen öyle. Koyamıyorsun.
Bir de şimdi dizileri izliyorsun. Bazı karakterler gidiyor, unutuluyor, sıradan buluyorsun, çok silik geliyor falan. Burada bahçede işte bir şey pişiren, kaldıran bile insanın aklında.
Şimdi Rana Cabbar'ın yerine kim gelebilir yani?
Ya tabii ki.
Zor.